Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bitcoin yükselişine devam ediyor. Biz de bugün kısa bir gündem değerlendirmesi çekmek istedik. Fiyatlar nereye kadar gidecek? Yükseliş devam edecek mi? Yoksa bir düzeltme gelir mi? Hepsini konuşacağız. Bu arada Moondicator çekilişimiz de devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun, evet, piyasa gümbür gümbür yanıyor. Altcoin'ler coştukça coşuyor. %20'ler, 30'lar, 50'ler, 100'ler havada uçuşuyor. Dominansta geri çekilme var. Çok seri bir şekilde %45'lere kadar geri geldi 48'den. Yani altcoin'lere para aktıkça akıyor. Bayağıdır böyle büyük bir altcoin akımı olmamıştı zaten. Şu anda neredeyse bir düşen trendi kırmak üzere dominans açısından baktığımızda 45 çok kritik bir seviye. Yani buradan sonra eğer bu şekilde devam ederse altcoin'lerde çok fena şeyler olabilir önümüzdeki dönemlerde. Tabi bu bizim için sürpriz olmadı. Burada bütün yayınlarda söyledik. Kaç haftadır, kaç aydır söylüyoruz. Ağustos dedik. Ağustos'ta başlar, sonbaharda coşar dedik. İnşallah daha güzel günlere doğru da hep beraber gidiyoruz. Bugün şöyle bir piyasayı değerlendireceğiz. Bir iki kritik haber var piyasada. Onlara değineceğiz. Zaten yarın gündem değerlendirmesinde canlı yayında hep beraber haberlere değiniriz ama şimdiden şöyle birkaç önemli habere değinelim. Ondan sonra da Bitcoin ve Ethereum'daki özellikle son durumu, bir de altcoin'lere şöyle bir genel olarak bakarız.
Evet, bugün kısa bir analiz olacak. Yarın canlı yayında 21.30'da biliyorsunuz yarın canlı yayındayız. Canlı yayında hem geniş geniş haberlere bakacağız hem de piyasaya daha geniş bir şekilde bakacağız. Daha geniş anlamda bütün piyasayı değerlendireceğiz. Ama bugün fiyatlamalar önemli. Ama fiyatlamalara girmeden evvel, fiyatlar nereye gidecek onu konuşmadan evvel önemli bir konu başlığı var. Onu bugün konuşalım. Yarın da devam ederiz. Bir tane haber vermiş olalım yine. Poly Network'ten 600 milyon dolar değerinde kripto para çalındı. Bu şu an kripto para yani DeFi ekosisteminde kattığımız zaman şimdiye kadarki en büyük hack olayı.
Evet, yani gerçekten çok çok enteresan bir hack olayı. Düşünün, 600 milyon dolar çalındı ve hani bu çalınan Poly Network'ü de pek fazla kişi bilmiyor. Yani Poly Network diye bir şey varmış. Açıkçası piyasadaki böyle çok aktif kullanan, kripto piyasasının bütün haberlerini takip edenlerin bile en fazla kulak aşinalığı olduğu böyle çok da göze batan bir şey değildi, altyapı değildi Poly Network. Onların olayı işte farklı zincirlerin birlikte çalışması için böyle bir entegrasyon altyapısı sunuyordu. Ama öyle ya da böyle içeride 600 milyon dolar ederinde para varmış.
Bu da ayrı bir şaşırtıcı konusu yani. O kadar büyük DeFi projeleri falan var. Onlar gibi böyle bu kadar bilinmeyen bir projede bu kadar para toplanmış olması. Tabii burada işte şeye bağlıyoruz. Destekleyenler, kullananlar kısmına baktığımızda yani yok yok Binance'inden tutun da işte her türlü Asya borsası var, işte bir sürü firma var vesaire. Anladığımız kadarıyla bilinen tarafı bu içerideki para, bu kullanılan, kitlenen parayı biraz daha borsa tarafında, biraz daha böyle işte altyapı sağlayıcı foundation'lar vesaireler kullanıyor ki işte Ethereum var, Neo var, Ontoloji var, DeFi ile alakalı bir sürü farklı şey var ortak çalıştırdı. Yani bir sürü firma kurumsal anlamda böyle B2B diyebileceğimiz noktada bu Poly Network'ü kullanıyormuş. Ki içeride 600 milyon dolar para birikmiş. Hacker'ın biri de bunun bir açığını yakalıyor. Önce bir çözüyor olayı. Bunun parası şeyde zaten Monero'da, XMR'da takip edilmesin diye. Monero'dan tak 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 hemen bir borsaya giriyor. Bir tane borsada hesap var. Bunu yakalamışlar mailini falan, artık borsayı biliyorlar. Hangi borsa olduğunu ben bilmiyorum ama yakalamışlar yani mail adresine kadar, IP'sine kadar hepsi var. Giriyor. Oradan işte alıyor Ethereum'ları, Matic'leri, BNB'leri. Sistemin açığını kullanarak admin yetkisine bir şekilde erişiyor. Ne var ne yok içerideki bütün sistemi boşaltıyor. 600 milyon dolar. Bu da DeFi tarihinin en büyük hack'i oldu. Ondan sonra olan olaylar birbirinden komik zaten. İşte şey olmaya başladı. Hacker'ın paraları böyle USDT'ye falan çeviriyor. Hacker'a mesaj gönderiyorlar. Yapma yapma donduracaklar senin paranı diye. Hacker parayı oradan kaçırıyor.
Hemen dondurdu zaten.
Tabii Tether dondurdu orada ama insanlar hacker'a şey yolu gösteriyor.
Tether dondurdu.
Nasıl böyle işte parayı kaçırabilir, nasıl DeFi'ye çevirebilir diye. Mesela bir kısmını DAI'ye falan çevirdi. Biraz daha takip edilebilirlikten kurtulmak.
DAI'de tabii. Ya şimdi burada şeylerin önemi ön plana çıkıyor. Şimdi gerek Tether olsun, gerek Binance USD olsun, bunların hepsi merkezi yapılar. Bunlar bir düğmeye basıp bunu dondurabilirler. Ama DAI'de tabii böyle bir imkan yok. DAI merkezsiz olduğu için oradaki o şeyi sağlamak çok daha kolay diğer platformlara göre hacker açısından.
Tabii şey var, Tornado var Ethereum'da gizlilik sağlayan.
Aynen.
Onu nasıl kullanacağını soruyor hacker. Hacker'a cevap veriyorlar falan. Hatta hacker böyle biri fonlarını donduracaklar, kaçır falan diye tavsiye veren birine para gönderiyor. Bayağı ciddi bir para bahşiş atıyor. Böyle olaylar olaylar yani böyle bir hacker'la bir etkileşim içinde. Hacker en son şey dedi. Ya kardeşim ben parayı iade etmek istiyorum dedi. Ama ben nasıl ulaşacağımı bilmiyorum size dedi Poly Network'e. Poly Network'te böyle ilkokul İngilizcesiyle yazılmış bir tane şey paylaştı. Bize bu mailde ulaşabilirsin diye. En son gelen haberlere göre de paranın ciddi bir kısmını iade etmeye başlamış.
Yavaş yavaş iade etmeye başladı.
Tahminimce hepsini iade etmeyecek ama çok büyük bir kısmını iade etmeye başladı. Bu olay da böyle kapandı ama yani burada işte gene milyon tane şey sorgulandı. Böyle daha ne kadar güvenli olduğu belli olmayan ki yani Poly Network'ün de böyle Hakikaten üzerinde çalışılmış, gerçekten güvenli olduğu düşünülen sözleşmeleri falan da yok. Daha böyle biraz da kapalı kutu bir yapı. Bu tür bir yere bile bu kadar büyük parayı yatırılabilmiyor olması, bu DeFi'de insanlar fazla mı açgözlü veya yeni teknolojiye fazla mı hızlı atlıyorlar gibi bir sürü sorulara yol açıyor.
Açgözlülükle alakalı bir şey. Yani şu var orada tabii, DeFi platformları kazanç açısından insanları çok cezbediyor olabilir ama yani işte herkes de sektörün bütün paydaşları işte CZ falan da bununla alakalı açıklamalar yaptı zaten ki haklı. Yani DeFi alanına girdiğiniz zaman neticede burada bir açığın olabileceğini hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Yani o taraflarda bir de böyle daha da riskli alanlara doğru kaydıkça, hacim açısından daha küçük, ismi duyulmadık alanlara kaydıkça DeFi platformlarında ciddi açıklar, ciddi sıkıntılar çıkabilir ve işte bu örnekte olduğu gibi bu çıkan açıkla beraber bütün varlıklar içeriden boşaltılabilir. O yüzden DeFi alanında ekstra dikkatli olmakta fayda var. Bu örnekte, bu haberde bize bunu çok net bir şekilde gösteriyor.
Tabii bu yayın yaparken 600 milyon dolarlık kriptonun 258 milyon dolarlık bir kısmını geri iade etmişti. Ama hepsini etmeyecek belli ki. Bence bu daha da üzerine düşeceklerini zannetmiyorum geri kalanlar da diye ama belki onları da eder. Hele hacker şey diyor, bu aldığım shitcoin'leri satsam paralarını yerle yeksan ederim. Hadi gene iyisiniz satmadı falan diyor. Çünkü bir tek şey yok yani Ethereum, BNB vesaire değil orada.
Shiba falan mı? Shiba'yı falan şey yaptı.
<laughs> Shiba var yani o platformda bir sürü. Uni vardı gene Uniswap'ın. Yani bu da böyle değişik bir hack vakası oldu. Neyse ki piyasaya dumplanamadan, böyle piyasaya olumsuz haber veremeden bu tehlikeyi de atlattık diyelim. Borsalar çok hızlı bir şekilde önlem aldı zaten. Bütün borsalar cüzdanları engelledi vesaire. Ama piyasa böyle olumsuz haberleri bile ayı piyasasında olsa üf öldük bittik üstümüze satacaklar haberini bile gitti. Değerli yani hallederler deyip 600 milyona <laughs> geçti.
Çok var. Bitcoin hiç fiyatlamadı bile.
<laughs>
Bitcoin hiç böyle dönüp bakmadı bile. Madem o zaman Bitcoin dedik, şöyle yavaş yavaş fiyatlamalara geçelim. Bitcoin tarafında neler oluyor? Şöyle bir bakalım fiyatlar nereye gidecek. Sen başla Altuğ, ondan sonra ben devam edeyim.
Evet. Başlayayım. Bitcoin'de an itibariyle böyle bir 46.500 seviyeleri var biz bu yayını çekerken. RSI 70'in üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bitcoin keza aynı şekilde 45.000'den geçen, pardon 45.000'den demişim. Tabii kaçtan geçiyor anlık olarak da yanlış söylemiyorum. 45.090'dan geçen 200 günlük ortalamanın da üzerinde duruyor. Ciddi bir salma, ciddi bir düşüş belirtisi yok Bitcoin'de. Böyle olunca insanlar da yavaş yavaş ya bu Bitcoin 50'ye kadar gidecek. Bitcoin 50'ye kadar giderse Bitcoin 50 binden satılacak olsa bile o gidene kadar Bitcoin'le beraber bir altcoin alsam buradan Bitcoin %5-10 veriyorsa o altcoin 20-30 verir mantığıyla yüklendikçe altcoin'lere yükleniyorlar. Bitcoin özeline baktığımızda destek 45.000 altına düşmedik. Öyle bir kapatma yapmadık.
Yani gidişat gayet olumlu. Haftalık zaten 20 haftanın da üzerine çıktık. Biraz daha uzun vadeli baktığımızda bu Bitcoin ben hala 50 bin dolara doğru gideceğini düşünüyorum açıkçası. Çok bir sürpriz bir hareket gelmezse, bir şey olmazsa. Keza bugün de işte dolar endeksinde de belli bir ufaktan bir geri çekilme geldi. Çok sakat yerdeydi çünkü. Dolar endeksi bile geri geliyorsa Bitcoin buradan salması için bir sebep şimdilik gözükmüyor. Buradan tabii Ethereum'a geçmek lazım. Ethereum yeşil üstüne yeşil dikiyor. 3250 dolar all time high yolunda gümbür gümbür ilerliyor. Yani Ethereum'da bugün gelecek, yarın gelecek denen kar satışı bir türlü gelmedi. Şimdi o kar satışı gelmeyince piyasada dominasyon olarak da işte fiyatı ciddi şekilde etkiliyor. Bütün piyasayı etkiliyor. Ethereum bu kadar güçlü durduğu yerde diğer paralar zaten çılgın atıyor. Hele shitcoin'ler Holo %20 artmış ve Torrent Token %18 artmış şu an gördüğüm. Dent %33 artmış. Yani bu alt grup dediğimiz bu yeni giren yatırımcıların sevdiği grup paralarda böyle bir artış varsa bilin ki yatırımcının alım iştahı tekrar gelmiştir. Yani tek korkum burada işte bir daha 45 bin 40 bin lira atar da bu yatırımcı bir daha korkuturlar diye, ama öyle bir şey olmazsa Bitcoin kademeli olarak bir 50 bine giderse orada da altcoin'lerde de zaten biraz daha yükseliş olur. Orada bir kar satışı gelir. Ondan sonra bakarız 50 bini kırabilecek mi diye, ama şu an gördüğüm bütün altcoin'ler teker teker dirençleri kırıyor. Zaten bunu söylemiştik burada, yayınlarda konuştuk. Hepsi dirençte patlamaya hazır bomba gibi duran bir sürü altcoin var diye. XRP mesela bugün gitti 0.95'lere kapattı. IOTA sonunda geçti 1 doları. Cardano'da 1.6-1.7 bekliyoruz diyorduk. 1.8'lere kadar geldi. O da daha pozitif ayrıştı. Yani şu an piyasada açıkçası neyi eline atsan yükselen bir durum var. O yüzden hani şunu bildim onu bildim demeye gerek yok. Zaten yani bu piyasada bilememek mümkün değil. Tam aksi short mort açmadıysanız, burada gidip yani rastgele bir şey aldıysanız kolay kolay zarar etmeniz mümkün olmayan bir piyasa. Tabii bugünlerden sonra özellikle işte bugün de çarşamba, böyle cuma cumartesi gibi bir belki haftalık öncesi hafif bir geri çekilme yaşanabilir. Belki buralarda iyi kar edenler için bir kademe kar alıp hafif bir düzeltmede tekrar girmek daha makul olabilir. Ama şu an gözüken bir süre daha yükselişin devam edeceği.
Evet. Şimdi tabii Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareket bizi de mutlu edecek şekilde devam ediyor.
Evet.
Benim beklentimde değişen bir şey yok. 45 bin doların üzerinde kaldığı sürece Bitcoin tarafında 50 bin dolar atağını ben de bekliyorum. Böyle sindire sindire gitmesi, direkt 50 bin dolara gitmesindense, çünkü zaten 28 bin dolarlardan 29 bin dolarlardan hızlı bir şekilde buraya geldik. Buradan böyle biraz sindirmesi kendini, buradan kastım 45 bin doların üzerinde, 200 günlük hareketli ortamın üzerindeki 2 gündür üst üste kapatma yapıyoruz. Bugün de yaparsak 3 olacak. Buralarda böyle 45 bin doların üstüne biraz sindirmesi kendisini bana göre gayet olumlu.
Ama şunu tabii parantez içerisinde söylemek lazım. 50 bin dolar denemesi geldikten sonra oralardan Bitcoin tarafında bir düzeltme görebiliriz. Çünkü 50 bin doların üzerine çıktıktan sonra Bitcoin tarafında işin rengi bayağı bir değişecek. Altcoin'ler tarafında da işin rengi bayağı bir değişecek. Açıkçası 40 bin doların aşağısına gelinmediği sürece de güvenli alandayız Bitcoin tarafında diyebilirim. Bu arada tabii dünyadaki veriler Bitcoin'i beslemeye devam ediyor. Altun'un söylediği gibi DXY'ye geri çekiliyor. Bu arada Amerika'da Temmuz ayı tüfesi açıklandı bugün. Geçtiğimiz yıla göre %5.4 yüksek geldi. Şimdi çok yüksek bir oran baktığımız zaman. Bu da tabii tüm dünyada beklenen yüksek enflasyon oranlarından, indikatörlerinden, oranların indikatörlerinden bir tanesi diyebiliriz. Dünyada bu önümüzdeki süreçte ki bu var olmaya devam edecek artık. Enflasyon korkusu olduğu sürece Bitcoin tarafına alıcı gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Aslında burada şunu söyleyebiliriz. Kripto paraların kazanmasından ziyade fiat paralar kaybediyor. Hem değer kaybediyorlar hem de bana göre daha da önemlisi güven kaybediyorlar. Merkez bankaları müdahale etmekte gecikiyorlar, gecikecekler. Gecikmeseler bile çok da fazla bir alternatifleri yok. Şu ortamlarda faiz yükseltmek falan çok olası değil. Özellikle Amerika tarafında. Çünkü hala pandeminin etkileri devam ediyor. Yeni varyantlar var. Şu ortamda faiz yükseltmenin de kendine göre çok daha büyük problemler yaratabileceği herkesin malumu. Yani toparlamak gerekirse Bitcoin tarafında işler yolunda gidiyor. 45 bin doların üzerinde kaldığımız sürece 50 bin dolar denemesi gelecektir diye düşünüyorum. 40 bin dolara kadar da Bitcoin'in arkasında güvenli bir alan olduğunu düşünüyorum. Evet.
Evet. Ve Amerika ile ilgili ben de bir iki cümle söyleyeyim. Şu anda dolarda bir düşüş var. Büyük ihtimal, yani dolarda bir düşüş var demeyelim. Dolar endeksinde bir düşüş var diyelim ama bu böyle kalmayacak. Sonbahardan sonra, özellikle sonbaharın sonuna doğru çok hızlı bir şekilde dolar değer kazanacak. O zamana kadar akarken doldurmaya devam diyelim. Şimdilik kriptolar çok etkilemiyor ama gözüken o ki uzun vadede, yani önümüzdeki yıl 2022 çok kuvvetli bir dolarla karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor. Bundan tabii ki TL'nin nasıl etkileneceği malum ama burada işte bir nebze Bitcoin'i de etkiler, altını da etkiler, her şeyi etkiler. O yüzden yani bugünler güzel günler, değerlendirelim, trade fırsatlarını değerlendirelim tabii ki ama 2022 için de ona göre oyun planımızı kuralım. Diğer videolarda daha detaylı değineceğiz buna.
Evet arkadaşlar, yarın saat 21.30'da biz burada canlı yayında olacağız. Sizleri de muhakkak bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza da bekliyoruz. Bu videonun açıklamasında bütün linkler var. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.